Rüyada suda boğulmaktan korkmak. Rüyada suda boğulmak ve ölmek genellikle kişinin zorlu bir durumla karşı karşıya kalacağına ve hayatındaki bir dönüm noktasına işaret eder. Bu rüya kişinin hayatındaki olumsuz durumlarla başa çıkmakta zorlandığını ve bu nedenle kendisini çaresiz hissettiğini gösterir. Rüyada suda boğulmak ve ölmek aynı zamanda kişinin duygusal olarak çökmüş olabileceğini, hayattan keyif alamadığına ve hayatındaki bir şeylerin yanlış gittiğine de işaret edebilir. Kişi hayatındaki sorunlarla yüzleşmekte zorlanıyor ve bu nedenle de kendisini depresif ve çaresiz hissediyor olabilir. Bu rüya ayrıca kişinin hayatındaki bir şeylerin sona ermesine, büyük bir kayba uğramasına işaret edebilir. Kişi hayatında bir dönüm noktasına geldiğini ve değişimin kaçınılmaz olduğunu hissine kapılmış olabilir. Ancak rüyada ölmek genellikle gerçek hayatta ölmek anlamına gelmez. Rüyada ölüm genellikle bir dönüşüm sürecine işaret eder. Kişi hayatında bir şeylerin sona ermesine ve yeni bir başlangıca hazırlanmaya hazır olabilir. Sonuç olarak rüyada suda boğulmak ve ölmek, kişinin hayatındaki zorluklarla başa çıkmakta zorlandığına veya hayatındaki bir şeylerin sona erdiğine işaret eder. Ancak rüyanın tam anlamı kişinin kişisel durumuna ve hayatındaki olaylara bağlı olarak değişebilir. Bu rüyayı gören kişi hayatındaki sorunları ele alarak değişim ve dönüşüm sürecine çıkabilir.